Ben Can, bu benim sevimli annem. Babam, babaannem, tatlı Meryem. Bir de çok akıllı ressam abim. İşte karşınızda mutlu ailem. Ben Can, tam beş yaşındayım. Her gün senle oynarım. Tatlı mutlu ailemle çoktur maceralarım.
O gün Mert bizdeydi. Bir oyun bulmuştu. Onu oynuyorduk.
Şimdi sıra bende. Gözlerini kapat, kulaklarını aç.
Hı hı.
Tamam, iyi dinle. Yiyorum. Hazır mısın?
Evet, hadi ye.
Buldun mu? Hangi meyvenin sesi?
Hmm, çok sesli bir meyve.
Hı hı.
Buldum. Erik bu.
Evet.
<laughs> Şimdi sıra bende. Gözlerini kapa, kulaklarını aç.
Tamam.
Seçiyorum, seçiyorum. Hmm. Seçtim. Hazır mısın?
Hazırım.
O zaman yiyorum.
Başlasana.
Bitti bile.
Ne? Ama ses gelmedi.
Düşün biraz, bulabilirsin.
Isırdın ama ses gelmedi. Muz mu?
Hayır.
O zaman şeftali.
Hayır.
Çilek.
Evet. Bu oyunu biraz değiştirmen lazım.
Neden?
Baksana, bazı meyvelerin sesi duyulmuyor.
Hı hı.
Çocuklar,
Efendim babaanne.
gözlüğümü arıyorum arıyorum bulamıyorum. Siz gördünüz mü?
Hayır babaanne, görmedik.
Gözlüksüz iğnenin deliğini göremiyorum. Dikişim yarıda kaldı. Bana bulmam için yardım eder misiniz?
Hı hı.
Olur babaanne.
Ben de bir bahçeye bakayım.
Tamam babaanne.
Hı hı.
Hadi babaanneme yardım edelim.
Çok eğlenceli. Ben kaybolan şeyleri aramayı çok severim. Evdeki kumandayı hep ben bulurum.
Nasıl arayacağız peki?
Herkese soru soracağız. Gözlük kendiliğinden bulunacak.
Tamam. Önce kime soru soracağız?
Gözlüğü kim kaybettiyse ona.
Hı hı.
Yok, yok.
Kıyafetlerimizi giymiştik. Araştırmaya hazırdık. Gözlüğü önce babaanneme sorduk.
Of. Oo, kostümlerinize bakılırsa bu gözlük kolay bulunacak.
En son gözlüğünüzü nerede kullandınız?
Hmm.
Dur bir düşüneyim. Salonda kitap okuyordum. Gözlüğüm de gözümdeydi. Uykum geldi. Biraz kestireyim dedim. Kitabı bıraktım. Gözlüğü de üzerine koydum. Sonra uyudum. Uyandığımda bayağı zaman geçmişti. Üzerime de biri battaniye örtmüştü. Sonra kitabı ve gözlüğü almak istedim. Hiçbiri yerinde değildi.
Polis Mert bu işi çözer.
Odada kimse yok muydu?
Uyandığımda etrafta kimse yoktu. Ben de odama gittim. Bir baktım kitap masanın üzerinde. Ama gözlük yoktu.
Hmm. Battaniyeyi üzerinize kim örttüyse o almıştır.
Hı hı. Annem, anneme soralım.
Evet, teyzem almış olabilir.
Hı hı.
Teyze, babaannemin üzerine battaniyeyi sen mi örttün?
Evet Mert, hayırdır?
O zaman gözlüğünü de sen aldın.
Gözlüğü mü? Gözlüğü yanında değildi ki.
Öyle mi? Hmm.
Hı hı.
Anne, bize battaniye örtme olayını anlatır mısın?
<laughs> Olur. Mutfaktaki işlerimi bitirmiştim. Salona geldim. Baktım annem uyuyor. Sonra battaniyeyi aldım. Üstünü örttüm. Annemin yanında kitabı vardı. Kitabı aldım ve odasındaki masanın üzerine bıraktım. Ama gözlüğü yoktu.
Demek gözlük yoktu.
Ben sadece kitabı gördüm.
Eğer annem bilmiyorsa o zaman kime soralım?
Evde başka kim var?
Ne yapıyorsunuz siz öyle?
Babaannemin gözlüğü kayıp, onu arıyoruz. Sen gördün mü hiç?
Evet, gördüm.
Hı?
Nerede gördün?
Lego'mun parçasını kaybetmiştim. Her yerde onu arıyordum.
Hı hı. Hı? Hmm.
Salona geldim. Kanepenin altına bakıyordum. Oyuncağımı buldum. Birden babaannemin gözlüğünü de gördüm. Gözlüğü babaanneme götürdüm. Odası kapalıydı. Rahatsız etmek istemedim. Ve gözlüğü bizim odaya getirdim. Masanın üzerine koydum.
İşte bulduk. Gördün mü Can? Dedim sana, sorunca bulunuyor.
Burada gözlük yok ki.
Ne? Gözlük yok Murat abi.
Masaya koymuştum.
Yok işte.
Ne? Yine mi? Nerede o zaman bu gözlük?
Düşün abi.
Hmm. Bir ara su içmek için mutfağa gittim. O ara alınmış olabilir.
Sen odadan çıktığında odada kimse var mıydı?
Sadece Meryem vardı. Oyuncaklarla oynuyordu.
İşte şimdi bulduk.
Hı hı.
Gözlüğü kesin Meryem almıştır.
Hı hı.
Meryem.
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 Neredesin?
Burada, burada. Meryem burada. Meryem burada.
Ha, buradasın.
O babaannemin gözlüğü. Mert'le onu arıyorduk.
Gözlük benim.
Hadi babaanneye götürelim gözlüğü.
Ben, ben, ben.
Hiçbir yerde bulamadım çocuklar.
Biz bulduk babaanne.
Aa, öyle mi? Neredeymiş?
Meryem almış.
Meryem almış.
Meryemciğim, hadi gözlüğü babaanneye ver.
Bir şey babaanne.
Gördün mü Can? Dedim sana. Herkese sorunca bulunuyor. <laughs>
Mert gözlüğü ararken çok eğleneceğimizi söylemişti. O gün gerçekten çok eğlendik. Sonra ne mi oldu? Hmm, onu da sonra anlatırım. Daha bu defterde çok bol sayfa var. <laughs>
Gözlük Bakmalıyız gözlük nerede? Not defterim doldu. Bulmalıyız gözlük nerede? Soru sorduk. Notlar aldık, sonra baktık. Bütün odalara soru sorduk. Notlar aldık, sonra baktık. Bütün odalara. Gözlük kayboldu. Bakmalıyız gözlük kimde? Not defterim doldu. Bulmalıyız gözlük kimde? Soru sorduk. Notlar aldık, Meryem almış. Gözlük onda, soru sorduk. Notlar aldık, Meryem almış. Gözlük onda, Meryem almış. Gözlük onda.